Efendim bir izlenimi. Selamun Aleyküm hocam. Ne zaman seni izlesem ağlamak istiyorum. Çok sıcak ve samimi bir tarzınız var. İnşallah Allah sizden razı olsun. Bir de efendim bir sorusu var. Zina af olur mu tövbe edersek eğer diye sormuş efendim.
Allah razı olsun. Allah ayet-i kerimede Allah bütün günahları affeder ama şirki affetmez dedi. Şirkten başka bütün günahları affeder buyurdu. Günahımız ne olursa olsun yapmamız gereken şey sadece tövbe etmektir. Tövbe edince Rabbim beni affetti demek lazım. Çünkü Allah tevvabdır, afudur, gafurdur, gaffardır. Eğer beni affetmedi, bu günahım affolmadı derse şirke düşer. Allah'ın Gafur ismini, Tevvab ismini, Afu ismini yalanlamış olur. Yok saymış olur. Onun için kul tevbe edince Rabbim beni affetti demesi gerekir. Deyip o günahı gönlünden silmesi gerekir. Acaba affetti mi deyince şüphe olur, vesvese olur. Beni affetti diyoruz dememiz lazım. Günahımız ne olursa olsun, şirkten başka, şirki affetmiyor. Ama iman edince, tövbe edince bu dünyada onu da affediyor. Bu tövbe etmediği günahlar içindir. Ahirette dilediği kimse için onları affeder. Ama tövbe etmişse dünyada zaten affederim dedi, affediyorum dedi. Allah ben affederim dediyse buna iman etmek lazım. Acaba affeder mi, etmez mi demek, ayetleri yalanlamak demek olur. Allah'ın isimlerini inkar etmek olur. Onun için affetti deyip günahımızı Rabbimizle aramıza koymuyoruz. Şeytan ikide bir onu getirip böyle önümüze koyup hatırlatıyorsa şeytanın bir derdi var. Allah ile aramıza girmek istiyor. Onun için onu siliyoruz. Olmamış gibi. Evet, Rabbimize koşuyoruz. Rabbimize seni seviyorum diyoruz. Sana koşuyorum diyoruz. Yakınlığını, dostluğunu istiyorum diyoruz. Ben buna layık değilim, ben yanlış yaptım demiyoruz. Yanlışıma, günahıma tövbe ediyorum diyor. Rabbim beni affetti, ben de kendimi affettim deyip o günahımızı Rabbimizle aramıza koymuyor, perde yapmıyor, onunla da meşgul olmuyoruz. Şeytan hatırlatırsa söylemek lazım, sana ne? Rabbim beni affetti, ben de kendimi affettim, unuttum onu. Artık yok. Evet.